Mersin Üniversitesi Kozmetik, Temizlik ve Kimyevi Ürünler Üretim, Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezi MÜKAM. 1992 yılında kurulan Mersin Üniversitesi 30. yılında bilimin ve çağdaşlığın ışığında bir dünya üniversitesi parolasıyla hedeflerine emin adımlarla ilerlemeye devam etmektedir. Mersin Üniversitesi 16 fakülte, 6 yüksekokul, 1 konservatuvar, 11 meslek yüksekokulu, 5 enstitü ve 34 araştırma ve uygulama merkezi ile eğitim, araştırma ve geliştirme faaliyetlerini sürdürmektedir. Üniversite Hastanesi ve Onkoloji Hastanesi ile bölgenin tüm ihtiyaçlarına cevap veren Mersin Üniversitesi, Diş Hekimliği Hastanesi'ni de çok yakın bir zamanda hizmete sunmayı planlamaktadır. Mersin Üniversitesi'nin yaptığı başarılı çalışmalarla öne çıkan merkezleri arasında yer alan Mersin Üniversitesi Kozmetik, Temizlik ve Kimyevi Ürünler Üretim, Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezi MÜKAM, Nisan 2020 tarihinde faaliyete geçmiştir. MÜKAM, kozmetik, temizlik ve kimyevi ürünler alanında Mersin Üniversitesi başta olmak üzere ülkemize katkı sağlayacak araştırma, geliştirme ve üretim çalışmaları yapmak, test ve analiz hizmeti vermek, üretilen ürünlerin pazarlama ve satışını gerçekleştirmek amacıyla kurulmuş bir merkezdir. Kozmetik ürünleri, temizlik ürünleri ve her tür kimyevi ürünleri üretebilecek, alanında deneyimli akademisyenlere, altyapı ve kapasiteye sahiptir. Başta ilaç, gıda ve kozmetik sektörleri olmak üzere birçok sektöre ham madde olarak kullanılabilir bitkisel kaynaklı doğal özütlerin, esansiyel yağların ve katkı maddelerinin Ar-Ge ve Ürge çalışmalarını yürütmektedir. MÜKAM, Mersin Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde faaliyet gösteren sektörde deneyimli Ar-Ge firmalarıyla işbirlikleri ve ortak projeler kapsamında formülasyon çalışmaları yapmakta ve yeni ürünler geliştirmektedir. Kendi ürünlerinin Ar-Ge ve Ürge çalışmalarının yanında özel sektörle kamu kurum ve kuruluşlarının taleplerine yönelik ürünler de üretmektedir. Üretilen ürünler arasında temizlik ürünleri, kozmetik ürünleri ve kimyevi ham maddeler bulunmaktadır. Ar-Ge ve üretim faaliyetleriyle birlikte lisans ve lisansüstü proje çalışmalarına yönelik eğitim ve uygulama destekleri de vermektedir. Ayrıca ulusal ve uluslararası kuruluşlarla bilimsel, teknolojik ve ticari işbirlikleri yaparak projeler üretmek, danışmanlık hizmeti vermek, ilgili konularda eğitim ve sertifika programları, fuarlar, konferanslar, çalıştaylar, seminerler ve bilimsel toplantılar düzenlemek faaliyetleri arasındadır. MÜKAM, sürdürülebilir bir gelecek umuduyla.
Mersin Üniversitesi Kozmetik, Temizlik ve Kimyevi Ürünler Üretim, Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezi.